Sevgili izleyenler, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünyada olduğu gibi Paris'te de kutlandı. Miniklerimizi bu özel gününde yalnız bırakmayan ADFI Derneği muhteşem bir etkinliğe imza attı. İzliyoruz.
Fransa'da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı gibi özel günler denilince akla ilk gelen isimlerden biri Türk kültürüne ve folklorüne gönül vermiş bir isim: Neziha Türken. Kültürler Arası Dans ve Folklor Derneği, ADFI Derneği'ni kurarak Türk kültürünü Avrupalılara öğreten Neziha Türken, sağlık seminerleri ve eğitim gibi önemli çalışmalara imza atıyor.
Bu kaçıncı sevgi, belki kırk beş elli.
Bu renkli görüntülerse geçtiğimiz haftalarda ADFI Derneği'nin önceliğinde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliğinden. Madame Pinto ve ekibi on dokuzuncu yüzyılın sonlarını temsil eden folklor ekibiyle geceye ayrı bir renk kattı.
Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons.
Etkinliğe siyasetten sivil toplum kuruluşlarına kadar birçok isim katıldı.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımda Paris e, Konsolosumuz Sayın Hakan Kaplankaya var.
İlk meclisimizin açılışının doksan altıncı yıl dönümü. Nezihe Hanım'ın da hazırlamış olduğu bu güzel program bize iştirak ettik. Son zamanlarda da artık böyle programlarla Türk toplumunun varlığını Fransızların da önde güzel bir şekilde bizleri temsil ediyorlar. Nezihe Hanım da bizim buradaki derneklerimizin en en güzel örneklerinden bir tanesini teşkil ediyor. Bu tür programlarına biz de iştirak ediyoruz. Kendisini de destekliyoruz. Çok da memnunuz yaptığı programlardan. Bu şekilde biz de konsolosluk olarak derneklerimizin güzel faaliyetlerinde her güzel faaliyetlerine her zaman destek oluyoruz ve iştirak ediyoruz. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Fransa'daki gençlere nasıl faydalı olabilirim düşüncesinden yola çıkan Kültürler Arası Dans ve Folklor Derneği Başkanı Neziha Türken, Türk folklorunu ve kültürünü ayakta tutabilmek için büyük çaba gösteriyor.
Sevgili izleyenler, Monferme'de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliği sona erdi. Ee, yanımda da etkinliği düzenleyen Neziha Türken hanımefendi. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler.
Ee, öncelikle ben sizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir e, etkinlik oldu bugün burada. Yetkili isimler buradaydı. Biz de plaketimizi aldık sevgili izleyenler Neziha Hanım'dan. Ayrıca teşekkür ediyorum size.
Ulusal Egemenlik yirmi üç Nisan bayramımızın bütün çocuklara barış, huzur, sağlık getirmesini diliyorum.
E, çocuklarımız için yaptığımız bu e, hazırlıklar e, umut ediyorum onlara bir yol açar, yol çizer, önlerini açar. Bu şekilde e, çalışmalarımızı devamlı yılmadan sürdürüyoruz.
Hı hı. Bugün yanınızda değerli isimler vardı sizin.
Evet, evet. E, Sayın Konsolosumuz Hakan Bey vardı. E, siyasi isimlerden genç siyasetçilerimiz vardı.
Evet.
E, çok mutluyuz çünkü katılım olarak e, ünlü isimlerimiz de var yanımızda.
Hı hı.
E, onların destekleri çok önemli tabii ki. Onlardan e, güç alarak, haz alarak, yılmadan e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Katılan herkese, öğrencilerim dahil, eski, yeni bütün öğrencilerime, katılımcılara, değerli velilere çok çok teşekkür ediyorum.
Nezihe Hanım, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, ümit ediyorum en yakın zamanda biz tekrar sizinle yan yana geleceğiz. Sağ olun efendim.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Her yirmi üç
Birbirinden farklı etkinliklerin sunulduğu gecede çocuklar aileleriyle birlikte hoşça vakit geçirdi.
Kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımızda Madame Carrara var.
Je suis adjointe à la culture sur Montfermeil. Nous sommes toujours très heureux de vous accueillir sur Montfermeil. Là, c'était une fête très importante pour vous, c'est la fête des enfants. La fête s'est très bien passée, les, les enfants étaient très heureux. Il y avait beaucoup d'ambiance. Nous avons aussi vu un groupe de Portugais, la Joie des Émigrants, qui a fait partie de votre comment, spectacle.
Pelo amor é desejado, o vosso corpo bem feito, pelo amor é desejado.
Sevgili izleyenler, şimdi Madame Pinto yanımızda. Bonjour Madame.
Bonjour monsieur, on passe un bon après-midi, merci. Eh bien, nous sommes venus euh, danser des danses du centre du Portugal euh, pour cet après-midi du vingt-trois avril, pour la fête des enfants. Madame Turckheim nous a invités donc à venir euh, cet après-midi danser euh, pour les enfants. O vosso corpo bem feito, pelo amor é desejado, mostrando a nossa saia e o nosso chambre de chita.
Ben e, Paris Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Ahmet Bakçan. Bu organizasyonu yapan Montfermeil'deki ADFI teşkilatımızın yöneticilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Hattı zatında kendi dilimizi, edebiyatımızı, kültürümüzü ve değerlerimizi hakkıyla doğru bir şekilde tanıtmaya çalışan, burada yaşayan çocuklarımızın, gençlerimizin, nesillerimizin aynı zamanda kendi ülkelerinden, tarihlerinden, kültürlerinden, dillerinden de kopmaması için böyle etkinliklerle beraber bulunmaları elbette ki bizim için çok sevindiricidir. Çok mutluyuz, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımızda Paris Bölgesi İl Genel Meclis Üyesi Metin Yavuz Beyefendi var. Efendim merhabalar.
Merhaba, bölgemiz olduğu için Paris çevresi.
Evet.
Bugün Montfermeil bölgesine geldik. Bundan önce de Clichy-sous-Bois'daki bir programa katıldık. Ee, hem vatandaşlarımız hem gençlerimiz bu güzel e, çocuk bayramını e, Fransa'da kutluyorlar. E, bu güzel derneğe de teşekkür, teşekkür etmek istiyorum. Yani bu güzel günü bizlere yaşattılar. Çünkü bugün aslında çocuk bayramı sadece Türkiye ile bağlı değil, Dünya Çocuk Bayramı olduğu için hem Fransa'yı hem Avrupa'yı hem dünyayı ilgilendiriyor aslında.
Sevgili izleyenler, şimdi Madame Sonya yanımızda. Bonjour Sonya.
Bonjour, je suis Sonia, donc je suis une amie de Neziha maintenant, puisqu'en fait au départ j'étais l'assistante de direction de l'école où était Ebike, sa fille. Elle m'a demandé de participer à l'organisation de cette journée de l'enfant, donc euh, je ne connaissais pas. J'ai découvert donc aujourd'hui ce qu'était la journée de l'enfant en Turquie et les traditions du coup euh, turques.
Fatih Cebe yanımızda.
Bugün yirmi üç Nisan çocuklar için düzenlenmiş bir etkinlik bu. Ee, sevgili Neziha Hoca'ya teşekkür etmek isterim ben buradan.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımda Melek Ekin hanımefendi var. Önce kendisini tanıyalım, sonra da günün önemiyle ilgili mesajını alalım. Merhabalar.
Merhabalar, ben Melek Ekim, yirmi dört yaşındayım. Sosyalist Partisi'nden üyeyim. İlçe Parti Sekreteriyim. Ee, bugün Neziha ablayı yalnız bırakmak istemedik. Çok güzel bir organizasyon çıkartıyor her sene.
Hı hı.
Kendisi çok güzel kaliteli işler çıkarttığı için bugün onun yanında olmak istedik, destek olmak istedik. Ve çok güzel bir gün geçirdik onun sayesinde. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi yanımda Yaşar Bazencir var.
Çocukların ölmediği bir dünya diliyoruz. Çocukların böyle yok olmadığı. Çünkü onlar bu dünyayı güzelleştiren en masum insanlardır. Meleklerdirler.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımızda Yakup Jakob Çelik Beyefendi var.
Burada Neziha Türkiye'nin davetlisi olarak bugün buralara istişare ettik. Ee, emeği geçen bütün herkese burada teşekkür ediyorum. Bütün çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. Ee, Gazi Mustafa Kemal'in bize armağan ettiği bu bayram bütün Türkiye değil bütün dünyanın çocuklar bayramı olduğunu bir kez daha göstergesidir. Teşekkür ederim.
Şimdi yanımızda Eda Aksel Aşık hanımefendi var. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz günün önemiyle ilgili?
Ee, bugün yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Neziha Hanım'la beraber olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Çünkü çok güzel bir gündü. Çocuklara armağan edilen bir gün ve biz de yanında olmaktan çok mutluluk duyduk.